Otobüs kalkış yer ve saatleri. Altyazıyı hemen arkadaşlarımız geçsinler. Altyazıyla ekranlarınıza getirecekler. Efendim ben sözlü olarak da söyleyeyim. Yarın da Silivri'de duruşma var ve duruşmaya katılmak isteyen yurttaşlarımız için İstanbul'dan özellikle otobüs kalkış yer ve saatleri şöyle. Pendik'ten saat 07'de, Maltepe'den saat 07.30'da. Peki Pendik ve Maltepe'den gidecek olan yurttaşlarımız nasıl ulaşacaklar otobüslere ya da nasıl bilgi alacaklar? Alın efendim kalemi kağıdı elinize, yazın. 0549 438 20 10. Pendik ve Maltepe'den Silivri'ye gitmek isteyen yurttaşlar yarın için 0549 438 20 10 numaralı telefonu arayacaklar. Kadıköy'den otobüs kalkış saati 07.30. Sabah 07.30. Telefon 0532 589 30 77. Tekrar ediyorum, 0532 589 30 77. Oldu ya ulaşamadınız. Kadıköy için ikinci bir telefon numarası var. 0555 993 14 37. 0555 993 14 37. Ve Beyoğlu değerli izleyiciler, Beyoğlu ve çevresinden Silivri'ye gitmek isteyen yurttaşlar saat 08'de otobüs kalkacak Beyoğlu yakınlarından. Nereden kalkacak, nasıl kalkacak bilgi almak için de 0507 357 71 87. Beyoğlu için 0507 357 71 87 numaralı telefonu arayabilirsiniz. Avcılardan katılmak isteyen, Avcılar ve çevresinden diyelim, katılmak isteyen yurttaşlarımız için de saat 8'de otobüsler kalkacak yine. Telefon numarası 0530 541 56 74. 0530 541 56 74. Görev devam ediyor ve görev devam ederken tabii değerli izleyiciler aşağıda altyazıyla da bizler size otobüs kalkış saatlerini ve yerlerini bir şekilde duyurmaya çalışıyoruz. Dedik ya bugün